Merhabalar arkadaşlar. altı aydır video çekmemişim, niye söylemiyorsunuz? <laughs> Hayatımda çok yoğun dönemlerden geçiyorum açıkçası. İşte düzen değişiklikleri, ev vesaire çıkması, yeni iş derken zaman ne kadar çabuk geçmiş ben bile fark etmedim. Alttan YouTube mail attı da sen ne diyor ya, altı aydır video atmıyorsun, hayırdır dedi. <laughs> Beni şöyle bir silkeledi. Ama bu videoyu zaten çekmek istiyordum. Hatta bir tane çektim. E, fakat videom yarım kaldığı için devamını getiremedim, editleyemedim, sizin karşınıza çıkaramadım. Sadece ön bir video olacaktı. Şimdi bu video neden var? Neden çekiyorum şu anda? Çünkü Zaman Çarkı dizi oldu. Zaman Çarkı ne diyeceksiniz? Zaman Çarkı benim e, çok severek okuduğum, hala da okumaya devam ettiğim Robert Jordan'ın yazmış olduğu on beş ciltlik bir külliyat diyebiliriz aslında. Robert Jordan'ı e, nasıl tanıdım? Önce biraz ondan bahsedeyim size. Ben Brandon Sanderson'ın kitaplarını zaten çok seviyordum biliyorsunuz. Sürekli okuduğum kitap serileri vardı. Sizlere hatta burada yorumlarını da yaptım. Onu e, böyle araştırırken Brandon Sanderson başka hani hangi kitabı varmış ya falan derken bir baktım Zaman Çarkı'nın son üç kitabını onun yazdığını söylüyorlar. Ya bu Zaman Çarkı neymiş, son üç kitap neymiş derken onun serisiyle tanıştım. Hemen Brandon Sanderson'ın o okumuş olduğum kitaplarını e, bitirdim. Gittim kendime ilk kitabını aldım. İlk kitap olarak Dünyanın Gözü'nü aldım. Fakat e, geçenlerde dikkatimi çekti. Aslında İlk kitap başka bir kitapmış, sıfır olan. <laughs> Ona bir bakacağım ama şimdi değil. Artık seriyi bitirdikten sonra döner onu okurum. Benim bu videoyu çekmemdeki asıl sebep aslında Zaman Çarkı'nın dizi olması. Hem de Amazon Prime Video tarafından dizi yapılmış olması. Yani bu demek oluyor ki dedim yüksek bütçeli bir dizi. Aslında biraz kıskandım. Şöyle kıskandım. Benim hep hayalimdi. İleride bir yönetmen olursam, bir yapımcı olursam, böyle şeylere fırsatım olursa, bir film, dizi çekmek gibi bir niyetim, bir imkanım, bir fırsatım olursa çekeceğim dizi bu olacaktı. O yüzden biraz kıskançlık sergiledim. Evet, büyük bir evren. E, Orta Çağ gibi evet, ama içerisinde modernize olmuş bazı kültürler de var. Yani ne Yüzüklerin Efendisi'ne benziyor aslında, ne bir Harry Potter'a benziyor, ne onlar tarzında bir şey. Bu kendi başına Robert Jordan'ın gerçekten ömrü ve hayatı boyunca muhteşem bir şekilde kurguladığı bir evren. Şimdi burada Orta Çağ gibi geliyor gözünüze. Fakat oradaki e, zaman çarkının kırılıp, şimdi reenkarne olduğu zaman bir çağ işte en üst gelebileceği seviyeye gelmiş, o çağ kırılmış, yeniden başlamış, işte oradaki hayatlar burada tekrar ediyor. Mantalite bu. Bana soracak olursanız bu seri bir fantastik edebiyat serisi olmasaydı ne olurdu diye soracak olursanız değişik kültürlerin ve değişik dinlerin bir sentezlenmesi, bir araştırma kitabı bile diyebilirdim açıkçası. Çünkü orada anlattığı şeyler aslında daha çok fantastik edebiyat, evet bunun adı altında anlatılmış ama bunun araştırmasının, yani altyapısının bence birçok kültürün, birçok ırkın, birçok dinin şu zamana kadar gelmiş birçok geleneğin sentezlenmesi, yani bunun araştırmasının kökeninde bence bu yatıyor diye düşünüyorum.
Her neyse diziyi izlemeye başladım. Şimdi hiç daha video falan izlemedim. Etraftaki yorumlara da bakmadım. Bir iki arkadaşım aradı. Bir sadece ya mahvetmişler öyle diyorlar falan. Tabii bunu, bu kitabı okumayan arkadaşlardı. İşte öyle söylüyorlar, çok fazla tepki gösterdiler ya çok fazla şey var, çok kötü batırmışlar, yıkmışlar, dağıtmışlar deyince acaba dedim izlemesem mi? Yani böyle bir <laughs> ön yargıya bile kapıldım ama sonrasında işte e, hayatımı biraz toparladım. Boş bir vaktim vardı. O da iki gün önceydi yani. Düşün, başladım iki günde bitirdim diziyi. O kadar fazla taşlanacak bir durum yok eleştirel manada. Çünkü şimdi biz e, az buçuk işin mutfak tarafını da bildiğimiz için, prodüksiyon, post prodüksiyon kısmını da bildiğimiz için e, yüksek bütçeli bir film. Evet, bu kendini zaten her halükarda belli ediyor. Bakıyorum eleştirilere veya işte o taşlamalar, bırak taşlamayı linç etmişler. Hatta bir tane sinir krizi geçirdiğini <laughs> falan söylüyor. Dedim ki ya bu kadar da olmamalı, hani ne yapmış olabilirler bu kadar kötü diye. Sonrasında benim kendi genel düşüncem şu. Hiçbir kitabın yorumlaması, bu tamamen kendi düşüncem, sizin okuduğunuz gibi olmayacak asla. Hayallediğin gibi olmayacak. Bunu zaten bekleme. Şimdi kitap okurlarına bunu söylemek istiyorum. Çünkü ben şimdi şurada size sarı saçlı bir kız dediğimde hepinizin kafasında bambaşka imgeler oluştu. Çünkü senin sarı saçlı kız algınla benim sarı saçlı kız algım bir değil. Senin sarı algınla benim sarı algım da bir olmayabilir. Çünkü sarının bin bir türlü tonu var. Yani böyle düşündüğün zaman sen o kitabı okurken e, türlü türlü hayal kuruyorsun kafanda. O kahramanlara bir imge veriyorsun, oradaki diyarlara bir imge veriyorsun, oluşumlara bir imge veriyorsun. E, neden daha iyi işte kitabı algılayabilmek için, o e, atmosfere girebilmek için e, imgeler oluşturuyorsun kafanda. Rand'i başka hayal ediyorsun. Senin kafandaki Rand'le benim kafamdaki Rand bir değil mesela. Aynı şekilde o senaristin de, yapımcının da, yönetmenin de, kameramanın da, yani o senaryoyu okuyan, e, o kitabı okuyan hiç kimsenin aklındaki şey aynı olmayacaktır. Ha ben şey şaşırdım ama Rand aynı benim kafamda <laughs> hayal ettiğim gibiydi. Oyuncu tip manasında ve tavırlarına baktığımda da aynı şekilde. Demek ki diyorum senaristle ya da o oyuncuyu seçen arkadaşlar kimse mesela orada oyuncuyu seçenler tamam kafa aynıymış diyorsun mesela. O an o Rand'i gerçekten o şekilde e, betimlemişiz ikimiz de kafamızda diyebiliyorsun bunu. Mesela Egwene, e, o hiç benim hayal ettiğim gibi değil. Nynaeve, o da benim hiç kafamdaki kurduğum gibi değil. Moiraine e, yani o da aslında tip manasında benim kafamda kurduğum gibi değil ama oyunculuğu güzel. Sadece e, orada benim mesela dikkatimi çeken bazı mevzular şunlar oldu. Uyarlanmış filmlerde bir şeyleri çıkarttığın kadar bir şeylerde ekleme yapıyorsun. Bazı yerlerde bazı şeylerin eklenmiş olması bana biraz saçma geldi. Evet, niye bunu bozmuş ki dedim. Mesela Amir'in makamıyla Moiraine'in arasındaki ilişki. Ee, öyle bir ilişki ben kitap serisinde okuduğumu hatırlamıyorum. Benim kafamda kalan şey şu: şimdi ben bu seriye iki bin on beş ya da iki bin on altıda başlamış olabilirim okumaya. Başlarda böyle bir şey vardı da ben mi kaçırdım bilmiyorum. Oturup bakmadım da aslında, dönüp araştırıp baksam <laughs> öyle söylesem daha iyi olur da şu anda geldi aklıma. Yani Moiraine'le Siuan'ın, yani o Amelin makamının kulede ikisi birlikte büyüdüğünü, gerçekten kardeşten de öte olduklarını, birçok macerayı, birçok şeyi birlikte atlattıklarını, zorlukları atlattıklarını biliyorum. Beraber yatıp beraber kalktıklarını, yiyip içtiklerini de biliyorum ama yani aralarında öyle bir aşk ilişkisi var mıydı hatırlamıyorum. Gerçekten varsa bir yazın bana ya. Cidden ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Mesela bu ekleme olmuş olabilir. Mat, Mat'e baktığımda Mat gerçekten tam o da benim tahmin ettiğim gibi o serseri havası, o işte umursamaz havası, onları bir satıp durması vesaire. Yani Mat de tam hayallediğim gibiydi. Konuyu çok dağıtmadan post prodüksiyon olayına geçmek istiyorum. Yani mutfak kısmını bildiğimiz için bazı şeylerin kolay bir şekilde ekrana yansımayacağını da biliyoruz. Yani herkesi aynı şekilde memnun edemezsin. Herkesin kafasındakini bir sahneye oturtamazsın. E, İsterse muhteşem çekilmiş, yani dört dörtlük hiçbir kusuru olmadan çekilmiş bir film dahi olsa birilerinin kafasındaki kurduğu o ihtiyacı karşılamayacaktır. Yani milyonların belki severek izlediği bir filmi bir kişi de çıkıp ben beğenmedim diyebilir. İşte bu biraz göreceli kavramlardır. Sonrasında bu post prodüksiyon olayına girdiğinizde bir şeyleri oluşturmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani ben şu an şu sizin izleyeceğiniz belki on belki on beş dakikalık videoyu oluşturmak için ben iki saatimi harcadım. İki saatimi nasıl harcadım? İşte kameraları çıkart, ışık, ışığın bozulmuş, öbürü, öbürü nereye gitmiş bilmiyorum. Yani ev taşıdım falan, bir şeyler eksik, ışıkları ayarlıyorsun, kamerayı ayarlıyorsun, arkadaki dekoru bile ayarlıyorsun. E sonrasında ben bunu oturacağım, dip sesini temizleyeceğim, kurgusunu, montajını yapacaksın, işte YouTube'a yükleyeceksin vesaire. Bunlar e, kafadan benim üç saatimi alan şeyler. Ya aslında çok bir faal bir şey yapmıyorum. Ne yapıyorum? Kamerayı sizin için, yani kamerayı koyuyorum, çekiyorum, konuşuyorum, bu. Atıyorum oraya. Böyle değil maalesef. Yani en basitinden e, ufak çaplı reklam filmleri yapıyoruz biz mesela. Kendinize görüyorsunuz işte en basit düğün hikayesi, düğün öyküsü çekiyoruz. Bunlar bile aslında yani ağır senaryoları olmayan, yani güzel görsellerden oluşmuş bir video klip, düğün klibi oluşturuyoruz. Bu bile bizim ne kadar vaktimizi alıyor aslında. Ve oradaki insanları ona ayarlamak, ona hazırlamak, ortamı oluşturmak, o mekanı oluşturmak, sonra bunu güzel bir işte müzikle birleştirmek, bunu senkronlaştırmak, bir sunum haline getirmek bile bizim gerçekten ziyadesiyle zamanımızı alan şeyler. E şimdi siz oturacaksınız on beş serilik bir kitabı tüm okurların zihnindeki hayallediği dünyaya evirmeye çalışarak bir şeyler ortaya çıkartmanız gerekiyor. Ben bunu nasıl gerçekleştirebilirim? Bana gerekli imkan verildiğinde gerçekleştiririm. Bu da ne oluyor? Tamamen biraz duygusal oluyor. Şimdi <laughs> onu şöyle açıklayacağım mesela. yedinci bölümün başında beş dakikalık bir sekans var, bir sahne var, bir dövüş sahnesi.
Rand'in annesinin onu doğurmadan beş dakika <laughs> önceki dövüş sahnesi. Bölümlerin sonuna küçük kesitler koymuşlar setten. Şimdi adam orada diyor ki ben diyor bir bolt istedim. Yönetmen de diyor ki biz bolt ne dedik? Şimdi e, dizilerde kullanılmayan bir kamera kolundan bahsediyor. Kamera kolu dedim de böyle hani işte tripod gibi, stabilizer gibi, Ronin gibi şeyler değil. E, bildiğiniz robot. Genelde filmlerde kullanıldığından bahsediyor. Evet, oralarda görüyoruz. Bu bolt kamera kolunun işlevi, bu robotun işlevi bir noktadan diğer noktaya yarım saniyede hızla gidebilmesi. Hatta bir saniyede iki metre ila beş metre arasında hız yapabildiğinden bahsediliyor. Tamam mı? E şimdi böyle hızlı bir sekansın çekimi için normal kamera da kullanamazsın. Phantom kamera kullanacaksın. Şimdi bakıyorsun Bolt'un fiyatına baktım. iki yüz bin euro. Phantom kamera fiyatına baktım. yüz elli bin dolar. Yani yüz otuz yüz otuz iki bin euro civarına denk geliyor. üç yüz otuz iki bin euroluk masrafı sadece o beş dakikalık dövüş sahnesinde kurgunun içerisine atabileceği birkaç sahnelik işlem için kullanmak istediğini söylüyor. Yönetmen de diyor ki tamam diyor, biz sana güveniyoruz, o zaman okey diyor, hadi diyor alalım. Şimdi bu üç yüz otuz bin euro T L karşılığı beş milyon altmış altmış altı bin civarı Türk lirası para karşılığına denk geliyor. beş milyona yapmış olduğumuz filmler var. O beş dakikalık bir dövüş sahnesindeki sadece bolt ve ucundaki kamera için beş milyon Türk lirası paradan bahsediyoruz. Ki diğer kamerayı işte o ışık sistemleri, kostümleri, oyuncuları vesaire beş günlük bir çekimden bahsediyor. Bunun arka planda dönen bir sürü masrafı. Gerçekten sağlam para harcanmış. Ama sahneye baktığımda harbiden de değmiş diyorum. Gerçekten güzel çekilmiş. Yani o dövüş sahnesinde beni gerçekten içine aldı. Mesela ben e, o sonrasında o özet kısımda bu söyledikleri Bolt ve Phantom kamerayı duymamış olsaydım en sağlam çekilmiş kısımları bana say deseydiniz mesela gerçekten o yedinci e, bölümün o ilk beş dakikasını kesinlikle söylerdim. Yani o kadar taşlanacak şekilde de çekim yapmamışlar. Yani makyajlara baktığımda mesela o Loial da e, benim tam kafamda hayal ettiğim gibi değildi. Ama oyuncunun mimiklerine, tavırlarına ve o rolü sahiplenişine baktığımda bütün oyuncular gerçekten canla başla o e, senaryoyu sahiplenmişler. Karakterleri benimsemişler. E, sadece şeye takıldım. Mesela orayı biraz daha iyi lanse edebilirlerdi. Aes Sedai'lerin hepsinin aynı yaşta göründüğünü, o güç içlerinde olduğu sürece hiç yaşlanmadıklarını, yaşlarını da sadece saçlarının beyazlığıyla e, anladıklarını ve Aes Sedai'lerin aslında mimiklerinin de hiç anlaşılmadığını e, tam anlamıyla vurgulayamamışlar. Yani büyük ihtimalle oyunculara böyle davranmaları gerektiğini söylemişlerdir. Moiraine mesela e, o mimiksiz tavırları birçok yerde vurguluyor. Fakat diğer Aes Sedai'lere, diğer oyunculara baktığımda Yani ben herhangi bir Aes Sedai'nin sinirlendiğini, kızdığını, güldüğünü vesaire içsel olarak duygu anlamında ne hissettiğini algılayabiliyorum. Bunu algılayamamamız lazımdı aslında. Ve şu bir de enteresan geldi. Mesela Moiraine köye gidip de o çocukları köyden alıp giderken bile, yani kitabı en başında okurken bile Ejder'in kim olduğunu siz anlayabiliyorsunuz zaten. Burada niye böyle bir gizem katmışlar? Acaba hani bu ejder kim ya? Hadi bir daha izleyelim de öbür bölümü de izleyelim. En azından ejderi öğrenelim desinler diye yapılmış bir değişiklik olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü e, film ve dizi izlerken hep içinizde şu olur, yani bir sonraki bölümde ne olacak? Ya da ya bu kim? Veya söyledikleri şey ne? Bunu öğrenmek için de e, o diziyi ve filmi izlemeye devam edersiniz. Büyük ihtimalle bunu yapabilmek için yapmış olabilirler. Daha sonrasında görmek istediğim şey aslında benim e, diziyi de izlemeden önce ama bunun diziye çevrileceğini duyduğumda şu benim aklımda çok mesela soru işareti bırakmıştı. İçerisinde oluşan mesela bir tek güç var. Tek gücün kitapta eril ve dişil yarısı olarak söylüyor. Mesela erkeklerin çekebildiği ve kadınların çekebildiği bir kısımdan bahsediyor. İşte eril yarısını erkekler, dişil yarısını kadınlar kullanırken aslında çok muhteşem bir düzen varken herkes hakkı kadar o güçten alıp da işte kullandığı daha böyle rahat, daha güzel bir hayattan bahsederken işte karanlık varlığın tekrar döndüğünü ve bunu yok etmeleri gerektiğini söylediklerinde Lews Therin Telamon mesela, işte Lews Therin e, Rand'in kitap boyunca zihninin arkasından ona seslenen, onu delirten, deli olduğunu düşündürten bir ses aslında. Biz böyle duyuyoruz. Bir de kitabın başında serinin bir sahnesinden bahsediyor. Dünyanın Gözü'nün kitabının başında. Orada da hani dünyayı kurtaracağından bahsediyor ama o delilik, yani hezeyan dedikleri, onların bizim delilik olarak algıladığımız, kitapta da bu şekilde okuduğumuz o deliliği nasıl yansıtacağıydı mesela. Eğer ki olursa bu deliliği sanırım ikinci sezona bırakmış olabilirler eğer sezonun devamı gelirse. Çünkü bunu bize anlatmak zorundalar. E, temiz bir şeyin kirlendiği, orada çekilen bir güç var, temiz bir ışık var aslında. O çektiği güç dediği şey ışık. E, ışığın içerisine karanlık varlığı bulaştırmışlar bir şekilde ve mesela bakıyorsunuz orada Aes Sedai'lar çok güzel bir şekilde mutlu mutlu o gücü kullanırken erkekler bu gücü kullandığı zaman acı çekiyorlar çünkü o bir lekeli. Mesela kitapta bundan böyle bir yağ tabakası gibi bahsediyor. Rand'in o tek gücü kullanırken ki mide bulantısını siz kitap okurken hissedebiliyorsunuz. Lanet olsun kullanma artık falan oluyorsunuz. Hatta yazık değil mi kendine falan diyorsunuz. Mesela bunu nasıl anlatacaklarını ben merak ediyordum ki ona çok fazla değinmemişler açıkçası. Belki ikinci sezonda değinirler diye düşünüyorum. Çünkü Rand'in çok fazla güç kullandığını göremedik biz birinci sezonda. Ben bazı eleştirilere baktığımda işte erkeklere şöyle, kadınlara böyle davranılmış.
Yani aslında kitapta bir ayrımcılık yok. Yazar hiçbir şekilde bir cinsiyet ayrımcılığı yapmamıştı aslında ama neden insanlar okurken o kısmı öyle algılamışlar, ben de onu anlamıyorum. Ya ben yanlış algıladım orada, o bana hiç hissettirilmedi mesela çünkü. Yani kadınların şu an için egemen olduğu bir dünyadan bahsediyor. Ama yani orada erkekler var, generaller var, komutanlar var, üst düzey savaşçılar var, baktığınız zaman krallar var. Yani e, niye sadece sanki böyle kadına önem verilmiş gibi hissetti seyircide, okuyucuda, ben orasını algılayamadım açıkçası. Haricinde başka dikkatimi çeken e, bir şey var mı diye düşünüyorum şu anda. Yani makyajlar güzeldi. Myrddraal'ler mesela, Myrddraal dediğimiz e, dizide soluk diye geçmiş. Birçok ismi var işte, gölgede gezen, soluk, işte gözsüzler. Ona biraz daha e, aslında şey yapabilirlermiş. Üzerine gidebilirlermiş. Çünkü mesela ben Myrddraal'ı okuduğumda cidden ürkmüştüm ya. Öyle bir anlatışı vardı ki evet benziyor biraz. Genelde şeye e, demişler. Neydi ya? Harry Potter'daki neydi ya? Harry Potter'dakinin adını unuttum. <laughs> Neydi ya Harry Potter'dakinin? Şu şey vardı ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Hala düşünüyorum şu anda. Ya işte hatırladın. O işte sen bildin, sen anladın ne demek istediğimi. Burnu yok ona benzetiyoruz falan demişler ama aslında bunun bunların gözleri yok ama size bakabiliyorlar. Baktığı yeri taş ediyorlar. Baktığı insan taş kesiliyor. Mesela bunu daha çok vurgulayabilirlermiş. Gölgede geziyor. Gölgelerden çıkıyor bir anda, çok hızlı mesela. Çok hızlılar. Ben çok fazla hızlı görmedim. Sadece at üstünde durduğunu gördüm. Yani çok fazla savaştığını görmedim solukları, Myrddraal'leri. Daha çok trolloklara ağırlık vermişler mesela savaş esnası. Ee, ama böyle soğuk hissettiriyor. Evet soğuk hissettiriyor. O makyajı güzel olmuş. Çok geniş çaplı bir evren olduğunu söyledi. Mesela Aiel'ler gelecek. Mesela Aiel'lerden sadece bir iki yerde bahsedilmiş. Onları göreceksiniz. Yani spoiler vermek istemiyorum. Çok fazla krallık ve daha yeni kahramanlar da göreceksiniz. Çok taşlanası bir dizi olmamış açıkçası. Ben şu an onuncu kitaptayım. Bir beş kitaplık yerim kaldı. Tabii ki de dediğim gibi hayal gücümün aynısını yansıtamayacaklar hiçbir zaman. Ama en azından şöyle izlediğimde ha tamam dediğim yani yerler çok oldu. Mesela Rand'ın annesini gördüğüm an bu Rand'ın annesi diyebildim. Loial'a baktığımda aa bu Loial diyebildim mesela. Ee, sadece Egwene'i pek fazla <laughs> tanıyamadım gibi oldu. Çünkü gerçekten benim kafamdaki Egwene çok başka bir Egwene'di. Ee, bir de Nynaeve de aynı şekilde. Ondan sonra örgüsünü görünce, hani o örgüyü çekiştirmeyi falan görünce dedim ki bu Nynaeve. Moiraine'i görür görmez tanıyabiliyorsunuz. Ee, Lan mesela. Lan de yine kafamda öyle değildi ama hani oyunculuğuyla, o tavrıyla ve Moiraine'in de yanında gördüğünüz zaman diyebiliyorsunuz ki zaten bu Lan.
Yani birçok karakter aslında baktığımda hani daha ismi telaffuz edilmeden ben tanıdım mesela. Bu o, bu o, bu şu diyebilmem. Padan Fain'i bile. Onu bile tanıdım. O yüzden yani çok fazla taşlamaya gerek yok diziyi. Ee, çok da vasat olmamış. Zaten I M D B bile yedi nokta iki vermiş. Önyargısız izlemeyi denerseniz, biraz da o post prodüksiyonu da düşünerek, yani empati kurarak, kameranın arkasındaki sizmişsiniz gibi, o diziyi siz çekiyormuşsunuz gibi de biraz düşünerek ve araştırarak izlerseniz o kadar da vasat olmadığını göreceksiniz bence. Yani izlenebilir. Umarım daha fazla değişiklik yapmazlar dizinin içerisinde. Çünkü bir şeyleri değiştirdiğiniz zaman özünden de kopmaya başlıyor. Ki zaten bu eser, yani Robert Jordan'ın bu külliyatı hiç değiştirilmemesi gereken bir eser diye düşünüyorum. Her şeyiyle, her ayrıntısıyla, her kahramanıyla, senaryosunun her kısmıyla muhteşem tasarlanmış, muhteşem kurgulanmış bir külliyat. O yüzden e, hakkını umarım yemezler. Çok da fazla üzerinde değişiklik yapmazlar. E, sezon sayısını da gereğinden fazla umarım uzatmazlar. Ha bu arada onu da söyleyeyim. Şey de benim çok dikkatimi çekti mesela. E, orayı biraz daha o şekilde, hani benim söyleyeceğim şekilde yapmış olsalardı, başta herkesin ne oluyor, bir şey oldu, bir anda bir köye bir şeyler geldi. Şimdi herkes onu söylüyor, tamam mı? Kitabı okumamış insanlar. Ya ne oluyor orada, eğleniyorlardı kasabada. İşte birileri geldi oradan. Ondan sonra bir, biri geldi, ben sizi alacağım dedi. İşte trolloklar, canavarlar bastı. Köyde bir, bir şey oldu. Hemen hop hurra kalktılar gittiler. <laughs> Şimdi orada öyle bir algı oluştu, tamam mı? Çok normal, çünkü onu bir bölüme herhalde sığdırmaya çalıştıkları için olmuş. Normalde bu çocuklar gerçekten çocuk. Yani ergenlikten böyle yeni çıkmaya çalışan, ergenliğe <laughs> hatta böyle on beş, on altı, on yedi yaşlarında çocuklar bunlar aslında daha. Onu mesela tam anlamıyla vurgulayamamışlar. Ve bu çocuklar hep birlikte büyümüşler, oynayarak, şımararak hatta. Gerçekten ya özellikle mesela o Matt, köyün en şımarık çocuğu, millet artık böyle illallah etmiş falan yani. Onu falan e, güzel vurgulasalarmış. O çocukların kendi aralarındaki kardeşlik bağları, yani birlikte büyüme duygularını daha iyi vurgulamış olsalarmış, e, belki biraz daha iyi anlayabilirdik. Çünkü bir anda baktığında onlar da hemen role bürünüp ciddi bir tavra takınıp o yükü kabulleniyorlar. Aslında mesela yol boyu o Rand, Matt, Perrin bile, işte diğerleri, Egwene bile, yani çocuk bunlar ve sürekli Moiraine'e bize bir şey yapacak korkusu. Ondan sonra biz gitmesek mi, ne yapsak, bıraksak mı, bize ne? Hani bir çocuğun gösterebileceği tepkileri gösteriyorlar aslında kitapta. Ama burada baktığında hemen bunlar üstlendi görevi, ben şuyum, ben buyum, hemen böyle bir derbeder havaya girdiler. Ya orada biraz işte bir kopukluk olmuş.
Bence köydeki hayatlarına, yani o kendi kasabalarındaki hayatlarına biraz daha fazla vakit ayrılıp da o aralarındaki iletişime, aralarındaki kardeşlik bağına, ne bileyim o işte annelerinin, annelerinin babalarının birbirleriyle o samimiyetine, yani o iki nehire biraz daha fazla vakit ayrılmış olsaymış bölümde. Mesela o sezon sekiz bölümlük değil de on bölümlük bir sezon olsaymış. En az iki bölüm o iki nehirin, oradaki kasabanın hayatına değinilmiş olsaymış bence her şey çok daha sağlam oturabilirmiş. Çünkü oraya çerçiler de geliyor. O işte e, tenekeci dedikleri göçmen o ırk. Mesela onlardan bahsediliyor köyün içerisinde o geçen diyaloglar. O Padan Fain sürekli gelip giden birisi mesela orada. Yani o Padan Fain'e biraz daha de, e, değinilseymiş. Bu çocukların şımarıklıklarına, işte birbirleriyle olan iletişimine, ondan sonra o Bade Çayı Hanı'ndan bahsediyor. İşte handaki olan e, muhabbetlere, o hikmet mevzularına. Yani biraz daha değinilmiş olsaymış da Moiraine atıyorum üçüncü bölümde gelseymiş, o eğlencenin neden olduğunu. Şimdi herkes diyor ki ya orada diyor bir kasaba var, herkes gülüyor, eğleniyor. Aslında öyle değil. Evet, herkes mutlu bir şekilde birbirlerine böyle tutunarak yaşıyorlar, hayatlarını idame ediyorlar ama o bir festival günüydü mesela. Senede bir kere yaptıkları bir festival. E, ve bu festivalin e, hazırlığıydı aslında. Herkes buna hazırlanıyor. İşte o Rand e, dağdan babasıyla o yüzden köye iniyor zaten. O festivale katılabilmek için. Mesela e, bunu o şekilde anlatmış olsalarmış, o köyün her gün <laughs> deli dana gibi dans etmediğini, e, ondan sonra böyle kutlamalar yapmadığını, herkesin lay lay lom olmadığını insanlar da aslında daha iyi algılayabilirlermiş. Ben orayı bir tek böyle hani girişte bir kopukluk sezdim, hissettim. E, girişi o şekilde sağlam atmış olsalardı o çocukların arasındaki o bağı, e, birbirlerinden kopmak isteme işleri, köylerinden de aslında kopmak isteme işleri ama neden bu kadar fedakar davranmaları gerektiğini çok daha iyi anlayabilirdik diye düşünüyorum. Ama işte dediğim gibi e, her uyarlama aynısı olacak diye bir kaide yok. Bir şekilde izlenir, gideri var. Aynısı gibi asla olmayacak beklenti içerisine girmeyin. Hatta hiçbir okuduğunuz kitabın, hiçbir filme uyarlanışını aynısı gibi göremeyeceksiniz. Göremezsiniz, imkanı yok. Bu tamamen sizin ve benim algılarımın farklı olmasından kaynaklı. Hayata bakışımızın, e, hayatta edindiğimiz tecrübelerin, e, işte dediğim gibi bir sarı saçlı kızın senin beyninde oluşturduğun imgeyle benimkiyle aynı olmamasının sebebi, e, hepsi bundan kaynaklı. O yüzden hayal gücüyle e, benimsediğiniz bazı şeyler Sizi hayal kırıklığına bu nedenle uğratıyor olabilir. Kafanızda kurduğunuz şeylerin aslında gerçekte öyle olmadığı veya birisi de aynı birisini tanımak gibi düşünün. Birine dışarıdan baktığınızda edindiğiniz tecrübelere e, nazaran bir ön yargı hissi içerisine girersiniz. Ön yargı barındırırsınız. Dersiniz ki daha öncesinde işte çatık kaşlı biri görmüşsünüzdür. Bu kesin benimle kavga eder diyebildiğiniz insanlar vardır mesela. Ama yanınıza, yanına gittiğinde ne yaparsın? Bakarsınız içeriden bambaşka bir insan çıkar. Aynı şekilde daha böyle mülayim gözüken bir insanla karşılaşmışsınızdır. Ben buna giderim, işte her şeyi söylerim de bana tek kelime laf etmez, işte ben bilirim bu tarz insanları deyip gidip tanışıp da belki işte şakalaşmak uğruna birkaç kırıcı kelam ettiğinde bir bakarsın içinden bir canavar çıkar. Bu da senin için bir hayal kırıklığı olur aslında. Tamamen algılarımız, yaşadıklarımız, tecrübelerimiz, işte zihnimizde oluşturduğumuz o hayal gücünü aynını görememenin verdiği hayal kırıklığı aslında bu sizin siniriniz ve öfkeniz. Bundan bence arınmanızı öneririm. Çünkü genelde hayal ettiklerinizle gördükleriniz aynı olmuyor. O yüzden biraz daha hani böyle yani linç etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Bazı sahnelerin gerçekten hakkını vermişler. Evet, ne kadar çok konuştum ya. <laughs> İşte demek ki konu böyle sevdiğim şeyler olunca beni durdurabilene aşk olsun temalı bir içerik oldu şu anda. Umarım yakın zamanda da birlikte oluruz. Bu arada güzel planlarım var, güzel projelerim var. Onlara hazırlıklar yapıyorum şu anda. Sürpriz olsun, söylemeyeceğim. Bu arada korona atlattım ya. <laughs> Biliyor musunuz? Gerçekten korona atlattım ya, zormuş. İlk defa atlattım. Artık hangi varyasyonuyla onu da bilmiyorum. Yani insanı cidden manyak gibi bir şey yapıyor. Dikkat edin. Ee, sağlığınıza dikkat edin. Bağışıklığınıza dikkat edin. Etrafınızdaki insanlara dikkat edin. E, yediğinize, içtiğinize, giydiğinize, gezdiğinize dikkat edin. Umarım e, kimsenin başına gelmez. Yani cidden düşmanın başına gelmesin. Çok zor atlattım. E, çok zor oldu benim için. Umarım kimsenin başına gelmez diyeceğim ama birçok insanın başına geldi. Tekrarını yaşamazsınız umarım. Yaşamayanlar da hiç yaşamasını istiyorum gerçekten. Ee, şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.